Siz ne yaptınız?
Dur bir sakin ol, bir saniye.
Elimizdeki tek erzak La Casa de Papel'in son sezonuydu ve siz onu bir gecede bitirdiniz.
Günde 5 dakika izleyerek de en fazla Haziran'ın başını görebileceğiz.
En azından Haziran'ın başına kadar izleyecek bir şey vardı. Şimdi ne izleyeceğiz? Ve daha karantinanın ne zaman biteceği belli değil.
Dediğin gibi karantinanın ne zaman biteceği belli değil. O yüzden hayatta kalmak için Ölüleri yememiz gerek.
Hayır. Bu iğrenç bir şey. Eğer bunu yapmazsak bir süre sonra Insta Story izlemeye başlayacağız ve sonumuz Zeynep gibi olacak.
Arkadaşlar, karantinada evde ekmek çekerken mekik nasıl yapılır onu göstereceğim.
Evet. Tadını şey gibi düşünün. Hadi aç artık şunu.
Güzel he tadı.